Değil. İşimi seviyorum. Tüm gün oturabilirim ya da katanaya bir şey öğrenebilirim. Ninja kaplumbağası gibi olacağım. İyi günler, sizi muayeneye geldim. Önce çantada ne olduğunu gösterin. Hayır, böyle doktorlara ihtiyacımız yok. O yüzden gidin. Hmm. Yine de muayene etmem gerekiyor. Tamam, eğer beni hapishaneye bırakmıyorsanız sizi kontrol etmem gerekecek. Bu lavmanla. Pantolonunuzu çıkarın. Hayır, mahkumu kontrol etseniz iyi olur. Hasta gibi görünüyor. İşte burada, bakın ona. Ne? Aa, evet, karnım çok ağrıyor. Görünüşe göre gerçekten hasta, sizi rahatsız etmeyeceğim. Lavman kişiseldir. Bak Andy, sana dostunu getirdim. Umarım hiçbir şeyi karıştırmamışımdır. Nasıl peki? Bu senin arkadaşın değil mi? Dostum mu? Hayır, bu bir kedi. Arkadaşım bu değil. Tamam, sanırım biraz karıştırdım. Ama endişelenme, tekrar geleceğim. Geleceksin ama şimdi gitmelisin. Kedilere alerjim var. Korkma, tam gereken ilaca sahip bir şırıngam var. Şimdi sana bir iğne yapacağım ve hiçbir alerji korkutamaz bizi. İğneye gerek yok. Kediyi takip et. Yoksa şimdi bizi ele verecek. Ben başımın çaresine bakarım. Şimdi lezzetli bir öğle yemeğim olacak. Bu kedi nereden geldi? Binaya nasıl girdi? Sorun değil. Kedicik, üzgünüm ama seni kovmam gerekecek. Git buradan. Ay ay, sanırım fark edildik. Polis hanım uyanmadan önce gitmeliyiz. Önemli olan bir dahaki sefere kostümümü değiştirmem. Merhaba, temizlemeye geldim. Bırakın geçeyim. Hayır, önce sizi iyice aramam gerekiyor. Belki kendinize tehlikeli ve yasa dışı bir şeyi taşıyacaksınız. Ben sadece temizlikçiyim. Çikolata ister misiniz? Bende var. Vay be, çok teşekkür ederim ama çikolatanın benim işimden daha önemli olduğunu düşünmeyin bile. Kovanın içinde ne olduğunu gösterin. Kovada mı? Orada hiçbir şey yok. Kahretsin, ne yapacağım? Kesinlikle. Ne istiyorsunuz ya? Sizin gibi on tane evim var. O yüzden beni temizlemekten alıkoymayın. Neler oluyor? Pekala, gidin. En azından daha temiz olacak. Andy, arkadaşını getirdim. Üçünü de buldum. Üçünü de. Ama o sadece bir tane. Olamaz. Üç tane Japon balığı buldum. Balık mı? Kim balığa dostum diye bir isim verir ki? Bu o değil dostum. Sessiz ol, polis geliyor. Balıkları sakla. Gizlemek mi? Onlara ne yapacağım? Onları nereye götüreyim? Ne? Kesinlikle tuvalet. Orada su var. Bu da balıkların güvende olacağını anlamına geliyor. Umarım hiçbir şey şüphelemez.
Neler oluyor? Neden tüm su yerde? Neden buraya geldiniz? Benim tuvalete gitmem gerek. Ay, o zaman burayı hemen terk ediyoruz. Umarım Jane dostumu bulabilir. Onsuz kendimi çok kötü hissediyorum. Köpeğimi çok özledim. Umarım iyidir. Merhaba, benim adım C- Jerry. Ben de tekniği kontrol etmeye geldim. İşte çantam, kontrol edin. Her şey yolunda görünüyor. Sizi içeri alabilirim. Geçin. Yine de dur. Öncelikle sandalyeye bakabilir misiniz? Kırıldı. Oturamıyorum bile. Sandalye mi? E, evet, oluyor böyle şeyler. Çok kolay. Sade bant gerekiyor. Bant mı? Evet. Geçin.
Okay.
Yine en ucuz ustanı çağırdılar. İçeri gelin. Burada ışıkla bir sorunumuz var. Bu ampulü takabilir misiniz lütfen? Tabii, bu benim için basit bir şey.
Okay.
Şimdi Andy'ye ulaşmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Tabii ya. Bunu yapmak için tek yapmam gereken duvara kocaman bir delik açmak. Sanırım bir çekiç bana yardımcı olacak. Evet, hapishanedeki duvarlar diğerlerinden daha sağlam. Ama sorun değil, hala matkapım var. O da ne ya? Görünüşe göre aşırı önlemlere başvurmamız gerekecek. Şimdi kesinlikle işe yarayacak. Orada neler oluyor? Merak etmeyin, sadece ampul takmam gerekiyor. Sonunda Andy dostunu görecek.
Wait a minute.
Arkadaşım nerede? Kesinlikle böyle bir deliğe sığamayacak. Ne? O bir sıçan.
What?
Neler oldu? Duvardan fare geliyor mu?
Uh-oh.
Çok geç olmadan gitmeliyim. İyi akşamlar. Tehlikeli bir suçluyu yakaladım. Bu hırsız gelincik. Onu kapatmalıyız.
Hmm.
Vay be, uzun zamandır herkes onu yakalamaya çalıştı.
Okay.
İçeri gelin, mahpus orada. Muzum nerede? Ne oluyor orada? Jane, dostumu mu getirdin? Evet, işte burada. Arkadaşını gördüğüne sevindin mi? Arkadaşım mı? Ama bu gelincik. Onlar ürpetici. Bu benim dostum değil. Bundan bıktım artık. Zavallı ben, zavallı küçük hayvanlar.
What?
Pekala, burada neler oluyor? Bir dakika. Sen polis değilsin. Size gereken önlemleri uygulamak zorundayım.
Hey, silahlarım nerede? Bu gelincik işinin ustası galiba. Bu ne? Bu çirkin. Gitmeliyiz. Özür dileriz ama zamanımız yok. Kıpırdamayın. Yine de size yetişeceğim. Hayır, yakalayamazsın. İzin vermeyeceğim. Biliyor musun ne var? Bunun için seni beslemeyeceğim. İşte muz. Tüm gün bunu yiyeceksin. Afiyet olsun. Bırakın geçeyim. Mahkuma yiyecek getirdim. Umarım içeride hayvan yoktur. Çünkü son zamanlarda birisi gelincik getirmişti. Siz ne diyorsunuz? Yiyecekler hayvan nasıl olabilir? Bu yanlış. Aynen. Kendime kanat alabilir miyim? Çok açım.
No.
Tabii ki. Afiyet olsun. Teşekkürler. Sonunda ben de düzgün bir şekilde yiyebilirim.
What?
Tamam. Tüyler nereden? Sanırım anladım. Andy, benim Jane. Dostunu getirdim. Gerçekten mi? Sonunda beklemekten bıktım artık. on iki saat boyunca takip ettim. Ne kadar hızlı ve çevik arkadaşım var. Bu benim dostum değil. Bu bir tavşan. Ya benimki? Sessiz ol, polis geliyor. Her şeyi anladım. Bu yine sizsiniz ve yine hayvanlarla. Ne? Hangi hayvanlar? Kapağın altında. Ne? Hayır. Orada kimse yok. Kanıtlayamazsınız. Olamaz. İçinde kesinlikle bir hayvan var. Dün kendim gördüm. Görüyor musunuz? Kimse yok. Size öyle gelmiştir. Öyle mi? Hayır. Onu bulacağım. Onu bir yerlere sakladığını biliyorum. Neyi kastediyorsunuz? Ben hiçbir şey görmedim. Sadece beslendim. Ne kadar iyi bir tavşan. Şapkanın altına atlayabildi. Kıpırdamayın. Nereye gidiyorsunuz?
No!
Anlarsınız işte ben Andy'nin görmeye geldim ve onun eşiyim. Küçük bir çocuğumuz var. Girebilir miyim?
Wow!
Sadece bebek babasını çok özledi.
Uh-oh.
Bebek mi? Tabii gelin. Andy ailesi hakkında hiçbir şey söylemedi. Andy merhaba, yine benim. Ve sanırım bu sefer arkadaşını getirdim. Neden ilk başta dostum bir köpek olduğunu söylemedin? Dostum, sonunda sen benimsin. Nasıl da özledim seni. Onu buraya ver. Şimdi şişman, bu yüzden parmaklardan geçmiyor. Ay yakala onu, kaçıyor. Sosislere bayılırım. Yine ne oldu? Polis neden hayvanat bahçesine dönüştü? Hey köpek, nereye gidiyorsun? Aa, öldürüyorlar, yardım, saldırıya uğradım. Bu Andy'yi serbest bırakmak için bir şans gibi. Anahtarlar da tam burada.
Beni dışarı çıkabilir misin? Evet, şimdi özgür olacaksın. Sadece ihtiyacım olan anahtarı bulmak.
Oh no!
Sanırım bu hayvanı nasıl sakinleştireceğimi biliyorum. Sos ister misin? İstediğini biliyordum. Şimdi gidelim. Sen de hapse gireceksin. Vay vay, burada ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey, sadece duruyorum. Dostum, artık sahibinin yanında olacaksın. Gerçi birlikte oturmanız gerekecek. Yaşasın dostum, sonunda birlikteyiz. Ben de eve gidebilirim. Hayır, son zamanlarda hapishaneyi hayvanat bahçesine dönüştürmeyi başardım. Bunun için de biraz hapse girmen iyi olur. Şimdi kesinlikle üzülmeyeceksiniz. Ben de yemeğe gidiyorum. Ama birlikteyiz bari. Bakalım kapaklarımızın altında ne varmış? Vay be, en sevdiğim Hubba Bubba sakız. Bende de şeker var. Gerçi içinde korkunç bir şey saklı. Bak Suzy, bu kocaman bir hamam böceği. İğrenç. Ne kadar çabuk yersen o kadar kolay olur. Muhtemelen haklısın. Belki bu şeker o kadar da kötü değildir. Hmm, aslında çok lezzetli. Bu kadar endişelenmemeliydim. Hadi Suzy, şimdi sakız denemek sıran sende. Tamamdır. Sakızın içinde kesinlikle bir sorun olmaz. Hemen onu böyle alacağım ve solacağım içime. Tabii ki. Ah, bu ne böyle? Korkunç, bu bir hamam böceği. Ve şimdi dev baloncuk zamanı. Ay, iğrenç. Aman tanrım. Suzy, dikkatini dağıtmak istemiyorum ama üzerinde kocaman bir hamam böceği var. Ve şimdi senin üzerinde değil, senin baloncuğunda. Defol git buradan. Aha, ben onu öldürdüm mü? Aa, hayır, seni şerefsiz, git buradan. Senin yüzünden yapış yapış oldum. Kendi. Kapaklarının açma zamanı. Suzy, bu kez sen aç. Vay be, jelibon gözlere bayılırım. Özellikle onları yemeden önce onları lezzetli bir şeye batırdığınızda. O zaman onlar inanılmaz derecede lezzetli oluyorlar.
Tüm bu şeyleri meyve suyuyla içmek daha da lezzetli. Süper. O zaman bakalım bende ne var? Benim de çok havalı bir şeyim var. Bir tabak dolusu top. Hmm, çok güzel görünüyorlar. Ya sadece güzel değil, aynı zamanda inanılmaz derecede lezzetli.
Hey!
Aa, peki arkadaşınla paylaşmaya ne dersin? Hayır. Sen benimle paylaşmadın, o yüzden ben de paylaşmayacağım. Ah, hayır, yardım edin, boğuluyorum. Ah, panik yapma. Ben her şeyi hallederim. Vay canına. Teşekkür ederim arkadaşım. Benim yanımda olman çok güzel. Rica ederim. Kıpırdama. Bu sefer önce kapağı ben açacağım. Ah, Mentos, süper. Bu şekerleri çok seviyorum. Gerçi bazen biraz sert oluyorlar ama sorun değil. Kendi, sende ne var?
Okay.
Bakalım. Vay be! Bana lollipop tadında çilekli gazoz verdiler. Harika bir şey değil mi? Eller serbest, gazoz ağzımda. Aa, ben deneyebilir miyim? Daha neler, bu benim için. Öyle mi? Bakalım senin şişelerine şeker koyduğumda nasıl olacak? Mutlu olacak mısın? Ne yaptın sen? Bu ne böyle? Hayır. Vay be! Sanki ağzım değil de yanardağım varmış gibi hissettim. Senin yüzünden artık sırılsıklam oldum. Benim yüzümden mi senin suçun? Hadi taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Öyleyse kapağı ilk ben açacağım. Vay be, bu sefer bir sürü farklı mavi şey aldım. O zaman bende de bir sürü pembe tatlı şeyler var. Süper. Sanırım bu şişeyle başlayacağım. Çok ilginç görünüyor. İçinde ne var acaba? Hmm, içinde tatlı bir meyve suyu var. Bu arada inanılmaz derecede lezzetli. Ben de gazozla başlayacağım o zaman. Ama onu yemek sadece çok sıkıcı. O yüzden kendime kokteyl yapacağım. Hmm, şimdi jelibonların tadına bakalım. Önemli olan hepsini yemektir. Attım ve yakaladım. Onlar inanılmaz derecede lezzetli. Onları hayatım boyunca yemek isterdim. Aynen. Jelibonlar çok iyi. Ve benim gelecekteki kokteylim için harikalar. Ve kokteylin temeli pembe meyve suyu olacak.
Bu arada meyve suyum inanılmaz derecede lezzetli. Suzy, neden böyle bakıyorsun? Aa, sana hiç ihtiyacım yok. Bakmıyorum tabii ki. Şu an kendi patlayan şekerimi yiyorum. Ay çok havalı, süper. Pekala, geriye kalan tek şey marshmallow. Hmm, lezzetli şey. Ve marshmallow ne kadar çok olursa o kadar lezzetli olur. Evet Suzy, ne kadar sabırsızsın. Benim marshmallow'um da kokteyle gidecek. Ve bu arada neredeyse hazır. Geriye sadece bir pipet kaldı. Aa, Candy, ben de senin kokteylin tadına bakabilir miyim lütfen? Hayır, hepsini bir seferde yemezdin. Şimdi otur ve lezzetli kokteylimi kıskan. Ah, öyle mi? Hayır, yine de onun kokteylinin tadına bakacağım. Ve bu konuda bana uzun bir pipet yardımcı olacak. Sen ne yapıyorsun Suzy? Beni fark etmiyor bile. Öyleyse neden sadece kokteylimi değil, aynı zamanda bu güzel şeyin tadını da çıkarmıyor? <laughs> Muhtemelen çok lezzetlidir. Aa, bu ne tür bir pislik? Ay, bu bir balık. Nefret ederim. Bakın ne kadar iğrenç. <laughs> Neyin var senin? Aa, bence başkalarının kokteyllerini çalmaman gerekiyor. Kendi bu sefer sen aç. <laughs> Şaka yapıyorum, ben açacağım. Vay canına. Lollipop'um ne kadar tatlı. Çok orijinal bir şey. Tadına bakalım. Evet, leziz.
Awesome!
Hmm, bunun içinde bir şey var. Hadi daldıralım. Böylece daha da lezzetli oldu. Bayıldım. Bakalım bende ne var? Bende de iki tane tatlı şey var. Sıvı şeker ve yüzük.
Okay.
Elmas yerine kocaman bir şeker var. Biliyor musunuz? Ben şekerleri çok severim. Hmm, ve bu arada sıvı şeker ekledikten sonra yüzde yüz daha da lezzetli olacak. Hmm, nefis şey ve ekşi. Ben de yalayabilir miyim? Yalamak mı? Hayır. Neden tatlılarımızı birleştirmiyoruz? Lollipoplarıma sıvı şeker ekleyeceğim ve sonra onun hepsini tozuna batıracağım. Bence bu çok zekice. Mükemmel, iyi fikir. Hadi deneyelim.
Hadi tadına bakalım. İnanılmaz tadı var. Hem ekşi hem de tatlı. Ben çok sevdim. Aynen. Sanırım sonunda sonsuz çikolataya sahibim. Onu sonsuza kadar yiyebiliriz. Vay canına, bu sıvıya bir tüple olan sıvı eklemeli. Hayır, her şeyi mahvedeceksin. Hiçbir şeyi mahvetmeyeceğim. Baksana, çikolatada açık bir sorun var. Hareket ediyor. Vay canına, çikolatalı bir patlama yaşadık. Bu arada yüzün artık çikolata içinde. <laughs> Seninki de öyle. Garip bir şekilde iPhone'um bile çikolatalı gibi kahverengi oldu. Bak bu çikolata işte. Bu arada çok lezzetli. Gerçekten mi? Bu olamaz. Ver deneyeyim. Kesinlikle çikolata bombası. Vay canına, bak bu gerçek altın. Bende de aynısı. Dinle, hangimizinki çikolatalı? Fırçam çok lezzetli kokuyor. Umarım ben de. Peki dene. Aynen, çikolata bende. Hiçbir altına ihtiyacım yok. Öyle mi? Belki benim de çikolatam var. Bunu kontrol etmeliyim. Nasıl peki, çikolata mı? Beğendin mi? Hayır, bak tüm dişlerim kırıldı. Şimdi nasıl yaşayacağım? Evet, ne yaptın sen? Ama endişelenme, bir planım var. Kimse bilmiyor ama ben aslında diş hekimiyim. Ağzını aç, şimdi seni tedavi edeceğim. Dişlerine ihtiyacım yok. Daha iyi bir fikrim var. Altını buraya ver. Vay canına, çok teşekkür ederim. Rica ederim. Sonuçta ben doktorum. Gözlerimizi kapalıyken kapakları açalım. Çok daha eğlenceli. Alex ne kadar saf ya. Hayır, kesinlikle acı biber yemeyeceğim. Ama Alex seve seve yer. Bırakın o biberle ilgilensin. Alex, açma zamanı. Vay be, çikolatalı biberim var. Oh, hayır, bendeki gerçek biber. Muhtemelen o çok acı. Ama bunu senin de öğrenmen gerekiyor. Bu arada tatlı biberleri tadabilirim. Bende sırf çikolatalı biber var. Görünüşe göre şimdi biberimi tatmam gerekiyor. Garip, hiç de acı değil. Bak, içinde çikolata var. Demek çikolatam olduğuna göre sende ne var Barbie? Ne var? Aa, bu acı bir biber. Yardım edin. Sana nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Gerçi suyun seni kurtaracağını düşünüyorum. O çok sıcak, daha da kötü oldu. O zaman bekle, hemen döneceğim. Sen gitmişken ben kendimi hallederim. Su püskürtücü bana yardımcı oldu. İşte senin için özel olarak su getirdim. Gözlerini kapat. Hayır. Senin sütün olmadan da her şeyi söndürmüştüm.
Vay be, Popit harika. Basabilirim ve sakinleşebilirim. Aynen, ben de popetlere bayılırım. Ama ikimiz de basabilmemiz sana garip gelmiyor mu? Bunlardan biri çikolatalı olmalı. Ama benimkini ısırmak imkansız. Bak, üzerinde bir işaret var. Soru işareti. Bende de düğmelerden birinde var. Hadi basalım. İşte bu başka bir konu. Şimdi sadece bir lastik oyuncağım değil, aynı zamanda bir çikolatalı kolam da var. Bu arada içinde de bir litre çikolata var. Çikolata çok lezzetli, açıkça sütlü. Bu da benim en sevdiğim çikolatayı ve popeti nasıl birleştireceğime dair bir fikrim var. Popet içine çikolata dökebilirim ve çikolata sıra dışı bir şekilde sahip olacak. Bunun için sade bir buzdolabına ihtiyacımız olacak. İşte hazır. Şimdi havalı ve çok lezzetli bir çikolatalı popetim var. En azından bir kere denememe izin ver. Daha neler? Sensiz de onunla başa çıkabilirim. Sen otur ve ne kadar lezzetli olduğuna bak ve kıskan. Aç gözlü. Ya neden böyle oturuyorum? Bende de kola var. Ayrıca popete dökebilirim ve lezzetli bir şeyler alabilirim. Önemli olan popeti buzdolabına koymayı unutmamak. Normal bir kola ile ne olacak ki? Şimdi öğreneceksin. Ay acıtıyor. Bak ne yaptın. İstemeden oldu. Sadece acelem vardı ve lezzetli kola lollipopumu tatmak istedim. Çok lezzetli. Ben de deneyeceğim. Tabii. Ben açgözlü değilim. Ayrıca bu şeker çok yapışkan. Onun yerine çikolatanı yemeyi tercih ederim. Tamam, bensiz de yine lollipop'tan kopamazsın. Açıkça yardıma ihtiyacım var. Bence eğlenceliydi. Aynen. Of ya, bir kaktüsüm yetmiyordu, o da oldu. Benim de kaktüsüm var. Muhtemelen çok dikenli. Ay, gerçekten çok dikenli. Öyle mi? O zaman kaktüsümü kontrol dikkatlice etmem gerekiyor. Tabii, sadece iğnenin tadına bakabilirim. Ne kadar lezzetli. Bu bir iğne değil. Çok lezzetli bir kurabiye. Ve burada bir değil.
Sonuncusu benim. Kahretsin, kaktüsümün iğnesiz kaldı. Ama umarım kendisi de yeterince lezzetlidir. Sadece inanılmaz. Kahverengi dişlerin de öyle. <laughs> Az konuş, fazla ye. Benim kaktüsüm gerçek. Bu yüzden yemek o kadar da kolay değil. Yine de harika bir fikrim var. İğnelerin yememi engellememesi için onları tıraş etmem gerekiyor. Dikkatli ol, tüm çöpler doğrudan bana uçuyor. Üzgünüm, fark etmedim. Şimdi önümde kel bir kaktüs kaldı. Ama ondan en lezzetli suyu alabilirsem neden onu bu şekilde ısırıyorum ki? Hmm. Ay, bu korkunç. Denemek istiyorum, ver bana. Ya al hepsini iç.
Hmm.
Ay, vay canına. Şimdi kusacağım. Sana bunun çok iğrenç olduğunu söylemiştim. Şimdiye kadar içtiğim en kötü meyve suyu. Yaşasın yeni iPhone. Sende gerçek olduğuna göre bende çikolatalı var demek. Evet, kesinlikle yüzde yüz çikolatadan yapılmış. Bak, bu dünyanın ilk bükülebilir iPhone'u. Ayrıca yenilebilir ve çok lezzetli. Çikolatalı iPhone'un harika olduğunu mu düşünüyorsun? Hiç de bile harika önünde herhangi bir leziz şeyin ortaya çıkması sağlanabilmem. İstediğim her şey tabağımda olacak. Ben de deneyebilir miyim? Please. Hayır, tüm bu şekerler kendim yemek istiyorum. Ay, hamam böceğini hiç yemek istemiyorum. Alex, al şunu. Arkadaşım için her şeye hazırım. Teşekkürler. Aa, hamam böceği! Kurtarın! Ay, iğrenç. Bu gerçekten iğrenç bir hamam böceği. Ve şimdi Alex'in kafasında. Ne? Hayır, beni yemene izin vermeyeceğim. Defol. Oh, onunla başa çıktık. Evet ve ödül olarak bir sürü farklı lezzetlerim var. Vay canına Barbie. Bak bu gerçek bir kamera. Dinle beni bir kaslasana. Kendime güzel bir fotoğraf istiyorum. Hadi. Çok havalı oldu. Alex, şimdi benim resmimi çeker misin? Ben de harika bir fotoğraf istiyorum. Evet, kolay.
Oh, baby!
İşe yaradı. Çok güzel. Hatta komik olduğunu bile söyleyebilirim. Komik mi? Göster.
What?
Lanet olsun, neden bu kadar kötü yaptın?
Vay canına, üzülmenin zamanı değil. Burada çikolatadan kameram var. Ne kadar lezzetli olduğunu merak ediyorum. Bunu gördün mü? Gözlüklerin çikolata oldu. Sadece görmedim. O gözlükleri yiyeceğim. Sanırım bana bir parça bile bırakmayacaksın. Ama garip bir şey yok. O zaman ayakkabılarımı çikolataya dönüştüreceğim. Harika bir fikir. Vay canına. Şimdi eski spor ayakkabın lezzetli bir çikolata haline geldi. Bu çok havalı. En azından bir ısırık alabilir miyim lütfen? Yalvarıyorum. Sana bunun için kamerayı vereceğim. Hayır, yapamazsın. O zaman kamerayı kendim alacağım. Buna cesaret edemezsin. Ay, ne oldu? Görünüşe göre konuşkan var ve artık bana tek kelime bile yapmayacak. Onu bile yiyebilirim ve hiçbir şey bana olmayacak. Bu çok havalı ve lezzetli.